Bayraklı halkının kesintisiz ve eksiksiz hizmet alabilmesi adına göreve geldiği ilk günden bu yana muhtarlar ve belediye birim müdürleri arasında sıkı bir koordinasyon kurulması adına çalışan Başkan Karabağ, geleneksel hale getirdiği yemek buluşmalarına bir yenisini daha ekledi. Bayraklı Belediyesi birim müdürleriyle Bayraklı muhtarları Dünya Barış Anıtı'nda düzenlenen yemekte bir araya geldi. Birlik beraberliğin arttırılması, koordineli çalışmaların geliştirilmesi amacıyla düzenlenen dayanışma yemeğinde ilçe halkının gereksinimleri ve ihtiyaçlarının karşılanması kapsamında belediye birimleriyle daha sık iletişim kurup çözüm noktasında vatandaşlara faydalı olabilmek için fikir alışverişinde bulunuldu. Göreve geldiğinden bu yana her platformda gerek muhtarların gerekse vatandaşların her türlü sorun, sıkıntı ve önerilerini dinleyerek imkanlar dahilinde desteklerini esirgemeyen Bayraklı Belediye Başkanı Hasan Karabağ, görev süremiz boyunca birlikte yürüttüğümüz çalışmaları umuyoruz ki ikinci dönemde de taşırız. Türkiye'deki birçok ilçe nüfusundan daha kalabalık mahallelerimizin muhtarları olarak sizler aslında birer belediye başkanısınız. Bu anlamda yürüttüğünüz çalışmalar büyük önem taşıyor. Bu tür toplantılara da birim müdürlerimizle ilişkilerin kuvvetlendirilmesi, sorunların ve ihtiyaçların daha hızlı çözülmesini amaçlıyoruz diye konuştu.
Gerçekten burada katkısı olan, özellikle gözümüz kulağımız olan muhtarlar zaman zaman didişsek de kavga etsek, bunları çok iyi anlıyorum. Ve bu dönem içerisinde Rize'deki Çamlıhemşin Belediye Başkanı da bir kamyon gönderdik, o da çağırıyor. Herhalde önümüzdeki ay oraya da çıkacağız. Böylece sırayla çok iyi anlayamıyorsun. Erzurum'un yaylaları mesela dünyanın en güzel yaylaları ve muhtarları. Zaman zaman yaşadığımız gerginliklere rağmen bence İzmir'de barış içinde bir arada olmayı beceren ender belediyelerden biriyiz.